Üç kişiyiz. Temaruz edeceğim, tembihlenmiş bana. Ama bir hadise oldu ki tahammül edemedim. Rotasyon, son sınıf talebeleri her kliniği geziyorlar. O arada da psikiyatri kliniğine gelmişler. Dört beş kişi benim olduğum odaya girdiler. Daha birinci gün. Birinci gün. O komadaki adama seslendiler, o cevap vermedi. O zaten ertesi günde öldü gitti. Bu Çaykaralı gence <coughs> nasılsın, neyin var? Ben otomobilim dedi. Ama sağ bacağım var ya, sağ bacağım gaz pedalıdır. Buuu, ezerim sizi, kaçın. Katıla katıla gülüyorlar. Abi karnım dedi, benim televizyonum dedi. Hangi kanalı istiyorsun size seyrettirin. Böyle saçma sapan. Bunlar katıla katıla gülüyorlar. Doktor olacak. Benim birden asabım bozuldu. Unuttum temarüzü. Ayağa kalktım, kapıyı tuttum. Efendiler, size bir söyleyeceğim var dedim. Ulan delinin biri bize saldıracak diye renkleri benzeri arttı. Size desem ki, bak bu ibretli bir şey, bunun için bunu anlatıyorum. Size desem ki, şu hastane girişinde bir simitçi kapıda var, gördünüz hepiniz dedim. Evet dedim. O iflas etti. Bu söz mantıki olur mu dedim. Hiç cevap veremediler çünkü ne desek bu memnun olur. Beklediği cevap vermezsek bize saldırır diye korktular. Biraz da öfkeliyim ya. Dedim ki bu mantıki olmaz. Ama size desem ki Vehbi Koç iflas etti. Bu söz mantıki olur. Neden mi? Zengin adam iflas eder. Fakirin nesi var da iflas edecek? Zaten müflis. Kökten müflis. Demek ki beyler dedim, akıllı adam deli olur. Sizin gibi anadan doğma delilerin buraya düşme şansı yoktur dedim. Çünkü siz sokakta ekseriyetsiniz. Ölçü sizin manyaklığınızdır dedim. Siz doktor olacaksınız. Şu adama acıyacak yerde gülüyorsunuz. Aptal oğlu aptallar dedim. Bir cemiyette yaşıyoruz ki sağdan sola yazmak istiyorum. Hayır, soldan sağa yazacaksın. Başıma fes koymak istiyorum. Hayır, şapka koyacaksın. Şeriatla muamele görmek istiyorum. Hayır. İtalyan ceza kanunuyla, İsviçre kanunu, bütün inkılapları saydım. Ulan bu kadar baskıya bir adam delirmiyorsa dedim. Onun kalbinin, beyninin taştan farkı kalmamıştır. Siz hiç delirmezsiniz dedim. Müsterih olabilirsiniz. Bu adamlar muhterem adamlardır. Cemiyetin bu baskısıdır bunları bu hale getiren.
O baskının inikasıyla vücuda gelen sosyal kargaşadır. İşlenen cinayetlerin hepsi, yapılan hırsızlıkların hepsi, haksızlıkların cümlesi iman buhranının neticesidir. Bunlar kurbandır akıl itibariyle. Siz dedim kökten kurbansınız, kurban olduğunuzu farkında değilsiniz. Eğer sizde adamlık kalmış olsaydı, İslami bir terbiye görseydiniz, bunlara rıfk ile muamele ederdiniz, gülmezdiniz. Herifi söyletip alay ediyorsunuz. Siz nasıl doktorsunuz be dedim. Açtım kapıyı, gidebilirsiniz. Kapının önünde, kapı hafif aralık. Adnan Bey'e o zaman doçent karşı geldiler. Hocam içeride bir adam var, bir deli var. Filozof gibi konuşuyor.